Hemoglobin nedir? Hemoglobin, eritrosit dediğimiz kırmızı kan hücrelerimizde yani alyuvarlarımızda bulunan ve akciğerlerden aldığı oksijeni vücudumuzdaki diğer organ ve dokulara taşıyan proteinin adıdır. Bilindiği gibi oksijen yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesi için vazgeçilmez bir elementtir. Hemoglobin yapısında ne vardır? Hemoglobin, demir taşıyan ve oksijen bağlayan hem molekülü ile protein yapısında olan globin zincirlerinden meydana gelmiştir. Bir adet hemoglobin içinde 4 adet hem halkası ve 4 adet yani 2 çift globin zinciri bulunur. Bir alyuvar içerisinde ise milyonlarca hemoglobin vardır. Peki hemoglobin niçin önemlidir? Hemoglobin değerinin normalden düşük olması sonucunda organ ve dokulara yeterli miktarda oksijen taşınamaz ve bu durum yani hemoglobin düşüklüğü anemiye, kansızlığa neden olur ve aneminin birçok nedeni vardır. Öte yandan hemoglobin değeri normalden yüksek de olabilir. Hemoglobin yüksekliği çocukluk çağında daha nadir görülür ama mutlaka araştırılması gerekir. Çünkü altta yatan kemik iliği hastalığı ya da kalp akciğer hastalığı gibi durumların bir sonucu olabilir. Hemoglobin nasıl ölçülür? Hemoglobin değeri damardan alınan kan örneğinde tam kan sayımı yani hemogram dediğimiz testin çalışılması ile ölçülür ve hemoglobin normal değerleri yaşa ve cinsiyete göre farklılık gösterir. Birçok tam kan sayımı sonuç belgesinde kan değerlerinin düşük veya yüksek diye belirtilmesi erişkin değerlere göredir. Sonuçların çocukların yaşına göre doktor tarafından ayrıca değerlendirilmesi gerekmektedir. Hemoglobin normal değerleri nelerdir? Sağlıklı, zamanında doğmuş bir yeni doğanda hemoglobinin 13,5 gram bölü desilitre altında olması anemi olarak kabul edilir. Yeni doğan döneminden sonra sağlıklı bebeklerde hemoglobin değeri düşmeye başlar ve doğumdan sonraki ikinci, üçüncü aylarda hemoglobin 9 gram bölü desilitreye kadar düşebilir. Bu durum fizyolojik anemi olarak adlandırılır ve bebeğin anne karnındaki dönemden sonra dış dünyaya uyum sürecinden kaynaklanabilir. Bu dönemden sonra hemoglobin değeri yavaş yavaş artmaya başlar. 6 aylıktan 6 yaşa kadar olan dönemde ise hemoglobin değerinin 11 gram bölü desilitre altında olması, 6 yaş ila 12 yaş arasında ise hemoglobin değerinin 11,5 gram bölü desilitre altında olması anemi olarak kabul edilir. 12 yaşından sonra ergenlik döneminde hemoglobinin kızlarda 12, erkeklerde 13 gram bölü desilitre altında olması anemi olarak kabul edilir. Erişkin dönemde de hemoglobin alt sınırı kadınlarda 12, erkeklerde 13, gebe kadınlarda da 11 gram bölü desilitre olarak tanımlanmıştır.
Hemoglobin düşüklüğünün yani aneminin nedenleri nelerdir? Tedavisi var mıdır? Anemi birçok nedenden kaynaklanabilir. Anemiye neden olan hastalık veya durumun ortaya çıkarılması ve altta yatan nedene göre tedavi edilmesi gerekir. Temel nedenleri kabaca 3 başlık altında sıralayabiliriz. Birinci neden, al yuvarların yapımında yani kemik iliği tarafından üretilmesinde bir sorun olması. Ki kemik iliği yetmezliği ya da demir eksikliği ve vitamin B12 eksikliği gibi besinsel anemiler bu gruba girer. İkinci neden ise al yuvarların zamanından önce yıkılması, parçalanması ve yok edilmesi ki bu duruma hemoliz diyoruz. Bu hemoliz dediğimiz durum yani hemolitik anemiler al yuvarlara bağlı ya da al yuvar dışı nedenlerden kaynaklanabilir. Üçüncü neden ise kanama ile al yuvarların kaybıdır. Çocukluk çağında görülen aneminin en sık nedeni besinlerle alım azlığına bağlı gelişen demir eksikliği anemisidir. Daha önce de söylediğimiz gibi demir hemoglobinin yapısında bulunur ve eksikliği durumunda hemoglobin yapılamaz ve anemi gelişir. Demir eksikliği anemisi her yaş grubunda ve her iki cinste de görülebilmekle birlikte özellikle 6 ila 24 aylık süt çocuklarında ve ergenlik çağında aneminin en önemli nedenidir.